Merhaba geçmişim. Geçmişim demek istemezdim ama artık geçmiştesin. Geçmemişsen bile geçmişsin. Ve sen sol yanım. Rahat bırak beni birkaç dakikalığına. Otur sen de kalbim karşıma. Bir saatte olsa gerçekleri konuşalım. Yaşattıkları ve yaşatmadıkları. Yaşattığı çok şey var. Hakkını yiyemem. Mesela ağlattı beni. Hıçkıra hıçkıra. Canımdan can çıkarcasına. Yüreğimden damla damla sen akarcasına. Sonra bana her şeye, herkese ağlıyorsun dedi. Ama o herkes değildi. Bunu bilemedi. Mesela en zor günümde yalnız bıraktı beni. Karanlığından korktuğum bu şehirde başkalarıyla yabancılaştı. Kurban olduğum o bakışlar başkalaştı. Yıkılan hayallerime sarıldım. Ağladım, ağladım, ağladım. Sen yoksan yanımda istemiyorum hiçbir şey. Gitmesin yolunda. Ah be annem. Çocuktum. Hep ellerinden tutardım. Saçlarımı okşardın. Çocuktum ya, masallarınla uyurdum. Şimdi büyüdüm. İnsanların yalanlarıyla uyuyorum. Dayanamasam da katlanıyorum. Annem. Ama sana da çok kırgınım. Yürü dedin yürüdüm. Taşlara takılmadan, dizlerim kanamadan, kimseye aldırmadan. Uyu dedin, yürü dedin, büyü dedin, koş dedin, çukurları aldırma dedin, İnsanları üzme dedin. Karanlıkta ne yapacağımı niye söylemedin anne? Şimdi niye bu yalanlar? Nedenini bilmediğim bir acı. Neden dostlarımla düşmanlarım aynı çizgiden bakıyorlar? Daralıyorum anne. Ölüyorum. Bitiyorum. Nefes alamıyorum. Tut oğlunun elinden. Kaldır yerde yatan cansız bedeni ne olur. Ya sen kadın? Sen benim her şeyimdin. Bana yalanmış her şeyin derken kendini anlattığını sen çekip gittikten sonra anladım. Doğru, yalanmışsın her şeyim. Beni sevmiyorsun dediğimde bana bağırıp çağırıp dedin ki yanlış düşündün. Yanlış düşündüğüm için mi her gün yalnız üşüdüm?
Peki bana mükemmelliği anlat desem, hangi oğlanla geçirdiğin gece gelir aklına? Tek mükemmellik gözlerinde aslında. Sevgi yetmez tabii. Sen çok şey istersin. Söylesene bana. Sen nerenle seversin be kadın? Hataydı işte. Fırtınalı, yağmurlu bir günde kayıkla denizin ortasında gitmek gibi bir şeydi sana gelmek. Saçma, riskli, gereksiz. Çek git artık ne olur. Beni de, kalbimi de, bedenimi de rahat bırak. Git. Bana sevgim bu kadar mıydı deyip durma. Benim sevgim değil, sevgilim basitti. Şimdi nerede unuttuysan beni, hangi tene sattıysan ona git. Ben yokum artık. Senin gibi yalancılar çok ama benim gibi seveni bulamazsın. Sana hoşça kal demek isterdim ama hoşça kalma, tamam mı? Sevgiye muhtaç, mutluluğa aç kal. Hoşça kalma, tamam mı?